Konyaspor milli ara dönüşünde Süper Lig'in 5. haftasında Samsunspor'un konuğu oldu. Anadolu Kartalı kritik karşılaşmanın 30. dakikasında Pedrinho'nun ayağından bulduğu şık golle maçta 1-0 öne geçti. Yeşil Beyazlar 60. dakikada Alassane Ndao ile direğe takılırken akabinde girdiği gol pozisyonlarında da sonuca ulaşamadı. Müsabakada başka gol olmazken karşılaşma Konyaspor'un 1-0'lık üstünlüğüyle sona erdi. Anadolu Kartalı bu galibiyetle birlikte puanını 7'ye yükseltirken Samsunspor ise 6 puanda kaldı. Konyaspor'un başarılı futbolcusu Pedrinho ilginç bir istatistiğe imza attı. Geldiği günden bu yana jenerikli gollere imza atan Brezilyalı futbolcu attığı gollerin tamamını deplasmanda kaydetti. Sezonun açılış haftasında Kasımpaşa ağlarını frikikten sarsan Pedrinho, 3. haftada yine deplasmanda oynanan Bodrumspor maçında gol sevinci yaşamıştı. Brezilyalı futbolcu son olarak yine deplasmanda oynanan Samsunspor maçında takımına galibiyeti getiren golü kaydetti. Yeşil beyazlı formayla 3. golünü atan Pedrinho ilk kez frikik haricinde bir gol atmış oldu. Konyaspor'un yeni transferlerinden Bazoer, Kramer ve Hamidou Keita görücüye çıktı. Hollandalı savunmacı Bazoer maça ilk 11'de başlarken Kramer ve Keita ise 73. dakikada oyuna dahil oldu. Oyuncular ilk maç olmasına rağmen gösterdikleri performansla beğenileri topladı.